Güzel yemeklerimizin ilk tadına bakan kayınvalidem Aynur Sultan. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tam bir anne yemeği var bugün. Bayılacaksın, gel.
Eyvah.
Eyvah deme kız, güzel bir şey söyledim. Yani tam senin anlayacağın bir yemek yani.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Tabii. Açayım mı?
Olabilir.
Sivas yemeği yaptık bugün biliyorsun.
İyi, mercimekleri pişmiş.
Oh ne güzel.
Tadı da iyi.
Evet.
Eriştesi az pişmiş gibi sanki ama.
Sert mi?
Evet.
Hmm. E, bütünleşmiş mi yemek? Lezzetlenmiş mi?
İyi.
Ne kadar iyi? Az mı iyi, çok mu iyi?
Şimdi onlara karar vereceğiz. Onları da görünce evet.
Kıyaslayacaksın. Tamam.
<laughs>
Tek başına böyle yerken hoşuna gitti mi?
Yenebilir yani.
Tamam. Lokan, lokantada mesela böyle of o kadar açsın ki söyledin, ikinciye sipariş eder misin?
Olabilir. Daha güzeli vardır belki dur.
He, tamam. Belki, belki olabilir.
<laughs>
İkinci tabağımıza geçiyoruz.
Mercimekleri pişmiş. Hmm, hamuru pişmemiş.
Hiç.
Pişik değil.
Ondan daha mı sert?
Evet.
Ya. Yemeğin suyu güzel olmuş mu böyle, e, kıvamlanmış mı? Birbiriyle geçmiş.
Çok değil yani.
Çok değil. Bu tabağı beğendin mi?
Erişteleri biraz kalın olmuş. Bir de az pişmiş.
Tamam. Hı hı.
Çok kıvamında değil yani.
Çok kıvamında değil.
Yağıyla çok özleşmemiş yemek.
Anladım. Geçeyim mi?
Geçelim.
Beğendin mi bu tabağı?
Bakalım.
Bakalım.
<laughs> Daha iyisi vardır.
Belki de en iyisi bu çıkacak, değil mi?
Belki en iyisi vardır. Daha iyisi vardır.
Tamam. Haydi üçüncü tabağımıza geçelim o zaman.
Eriştesi pişmiş bunun.
Güzel.
Eriştesi biraz kalın olmuş. Mercimeğine bakalım. Nasıl daha çok. Pişmiş.
Pişmiş. Pişmiş. Peki hepsi lezzetli olmuş mu?
İyi. Daha güzelini arıyoruz. Kıvamı çok güzel değil bunun. Erişteleri de az pişmiş, kalın olmuş. Daha ne diyeyim?
Erişteleri pişmişti, şimdi pişmemiş.
Biraz kalın olmuş erişteleri.
Ha, ha. Ama pişmiş.
Ona göre daha az pişmiş.
Ha, anladım. Beğendin mi, beğenmedin mi?
Belki daha iyisi vardır.
Ee, bak bakalım oradan Mustafa'ya, Ercan'a doğru gideceğin gibi geliyor bana. <laughs> Başka yok.
En güzelini bulalım.
Son. Bu son tabak.
Belki bu daha güzeldir.
Hadi bakalım.
İyi, mercimekleri de pişmiş.
Hmm.
Lezzeti güzel.
Nasıl çorbanın, yemeğin kıvamı falan? Nasıl?
İyi.
Kıyma da var bunların içinde. Onları fark etmişsindir herhalde ama.
Evet. İyi, kıyması da pişmiş.
Bu tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin. Geçiyorum puanlara. Bak bugün eleme var Aynur Sultan.
E, şansımız artık.
Bu kız bebeğini aldı, geldi buralara. Azıcık böyle şey bekliyor senden, söyleyeyim. Hadi ver puanlarını.
Buna bir,
Dördüncü tabak bir puan.
buna beş,
Üçüncü tabak beş puan.
bu iki,
İkinci tabak iki puan.
bu da bir.
Birinci tabak bir puan. Gel. Tut kenarlarından bir taneciğim. Kayınvalidemiz bir puan verdi bu tabağa. Acaba bugün eleme varken bu bir puan kime gidiyor? Hemen hemen hepsine aynı yorumları yaptık. Aradık, aradık, aradık ama hangisini daha çok beğendi ben anlayamadım. Bu tabağa da bir puan verdin.
Evet.
Hazırsan kaldır şekerim.
İnşallah son ay değildir.
İnşallah.
Hatice, üzgünüm, tadını alamadım.
Hatice.
Tadını alamadınız mı?
Evet.
Bence siz yaptığınız yorumları unuttunuz. Bence ilk yediğiniz tabakta güzeldi. Daha da güzelini arayayım diyerek diğer tabaklara hep yöneldiniz.
Evet, daha güzellerini bulduğum için ona bir verdim.
Ben bir gelmek Sen ilk yediğinde bu tabaktan tat aldım dedin. Bir dakika gelmek istiyorum. Şimdi bana dönünce üzgünüm tad alamadım diyorsun. Yani yaşına vermek istiyorum. Yani hürmetten dolayı bir şey söylememek istiyorum size. Yani bakar mısınız ilk yediğiniz tabağı gerçekten unuttunuz. Yani ben sizin birleriniz yüzünden buradan elenmek istemiyorum. Bak neyi aradığınızı da tamam ya ben gerçekten çözdüm. Yine en kötü tabağı buldunuz, beşi yapıştırdınız.
Canım, nereden bulayım ki? <laughs>
Ya gerçekten çok güzel oynuyorsunuz ya. Vallahi artık sinirlenmeyeyim diyorum. Çok ya yaşça çok çok da büyüksünüz. Saygı duymak istiyorum. Gerçekten öyle bir şey de söylemek istemiyorum ama ben sizlerin yüzünden bilezik kaybetmek ya da buradan elenmek istemiyorum. Yorum yapıyorsunuz. Normalde aklınız başınızda maşallahınız var yani sizin. Unutmazsınız. Hani geliniz çıkmadı ya oradan. E tad alamadım diyorsun. E tad aldım dediniz.
Canım daha güzelini ar- arayınca bunları buldum.
Daha güzeli çiğ mi? Ben burada kendimi zor tutuyorum. Daha güzeli demek çiğ demek mi?
Ya çiğ diye, diye bir şey var mı? Size de beş verdim.
E, ağzınızda var.
Çiğ dediniz yani e, onun eriştesini, beş verdiğinizin eriştesini pişmemiş dediniz.
Çiğ dediniz.
Ama ben niye yoruyorum ki?
Mercimeğe de çiğ dedi.
Ama ben niye yoruyorum ki kendimi? Çünkü en kötü tabağı arıyor.
Canım olur mu?
Ben oradan ben çıkarsam ben bugün düşüp bayılırım, kahrolurum.
Belki de Sonay'a bir verdim. Nereden biliyoruz ki?
Genellikle vermiyorsunuz, gelinizi buluyorsunuz. Çünkü en kötü tabağı geliniz çıkardığı için.
Çok zor bulmam. Bulmak hele bugün, bugün bulmak çok zor.
Zor mu?
Çok zordu.
Zor mu?
E, bu, evet.
Ay, ben bakınca bile direkt net,
Belki de bulamamışımdır.
ben net görüyorum yani. Hani mantıken belki burada başkaları da kötü yapmışsa.
Ama bulamadıysam o zaman özür dileyeceksiniz benden.
Nasıl?
Bulamadıysam eğer.
Neden özür dilerim
E,
Gelininiz bugün yapmayı
ki?
bulamadıysam madem.
başardıysa
Hayır, siz bize...
<laughs> Siz diyorsunuz ya kötüye bir veriyorsun, geline de bir verdiysem eğer o zaman benden özür dileyeceksiniz.
gelininiz demek yapmış yani bir şeyler.
Ama o zaman siz sizin sizin de bizden özür dilemeniz gerekiyor. İyi bir tabaklara hep bir veriyorsunuz.
Yok, yok canım olur mu? Beş verdiğim de oldu size.
Hiç hatırlamıyorum ben. Gerçekten hatırlamıyorum.
O, sana da verdim, Yeşim'e de verdim beş, ben hatırlıyorum.
Tamam işte o gün yapamamışız demek ki. Ben bunu kabul ediyorum.
E, güzel yapsanız beş veriyorum demek, yapamayınca.
Güzel yaptınız diyor ama gelinin tabaklarının hiçbiri güzel değil bu zamana kadar.
E, belki de bulamayacağım. Nereden biliyorsun bulacağımı?
İnşallah da yani hani ne diyeyim, bulamazsınız mı diyeyim yani.
Olur mu öyle şey?
Gel, gel.
E, bura, bura gelini bulmaya geldik. Değil mi?
Doğru, güzel yoldasınız ama.
Evet.
Bulursak, evet doğru yoldayız değil mi?
Bulursak tabii. E, bu, tabii.
Bulduysak.
Belki de bulamadık.
Gel buna da bakalım. İki puan verdim bu tabağa. Bugün eleme var ya, hiç kimsenin bir işine yaramaz diye düşünüyorum. Bakalım senden iki puan hangi gelin aldı? Sivas usulü kesme aşı yaptık bugün. Sivas'ın çok güzel yemeklerinden bir tanesiydi. Ve sen bu tabağa iki verdin. Şanslı çünkü birden daha az beğenmiştin. Bakalım kim bu gelin?
Bakalım kim? Ay.
Sonay!
E, bak işte.
Aman!
Hani, hani kötülere veriyordum?
Ya!
Evet verdiniz yine.
E, iki verdim.
E tamam, yine kötüye iyi, iyi puan.
Tamam.
Bir, birden iyi verdiniz. Bir puan bile çok önemli.
E, canım bak beş verdiğim de var şimdi.
Hayır, iki tane işte puan belirlediniz kendinize. Kötüye verdiniz yine ikiyi.
Canım olur mu kötüye?
Anne, mercimeğinin nesi pişmemiş? Saatlerce ben onu kaynattım ya suda. Nasıl pişmemiş Allah aşkına?
Bak. Demek ki güzel de bir şeyden veriyormuşum. Bak geline de veremedim.
Yani anne gidelim diye herhalde bana bilerek vermedin zaten. Yani nasıl pişmemiş anne? Gayet güzel pişmiş.
Lezzet alamadım.
Lezzet alamadın.
Evet.
Lezzet.
Fazla çiğ bırakamamışsın.
Ya sen zaten Allah aşkına anne şu tabaktan lezzet aldın da benimkinden mi lezzet alamadın? Yani tabakların arasında zaten pek bir fark söylemedin yorum yaparken de.
Neredeyse.
Gittin bana iki puan verdin ya, şaka gibi. Gerçekten anne yani daha ne, ne nasıl pişecekti bilmiyorum. Bak dağılmış artık mercimek pişmekten. Bakar mısın bak. Mercimekler pişmekten dağılmış.
Sonaycığım sıkıntı orada zaten. Fazla pişirmeyeceksin, çiğ bırakacaksın.
Şeyleri hem erişteleri biraz pişmemişti, ondan verdim.
Erişteleri pişmemiş.
Evet.
Bakayım bir. Yok gayet güzel. Bak bir, bir kaşık vurmamla erişte dağılıyor. Nasıl pişmemiş anne?
Demek ki ben alamadım.
Bravo anne. Alma. Sen alma. Biz bugün buradan beraber bavulumuzu toplayalım. Sen Denizli'ye, ben İzmir'e gidelim anne. Bravo.
Bak gördün mü, gelinime de verememişim.
Ay çok üzüldüm.
Diyordunuz ya siz en kötüsüne verirsiniz diye.
Evet.
Gerçekten üzüldüm.
Bir daha bana kızmayın.
Biraz daha çiğ bırakması gerekiyormuş.
Onlar...
Orada hata yapmış. Kusuruna bakmayın siz Sonay'ın. Çünkü siz ikinci tabağa dediniz ki bunun eriştesi birden de çiğ az pişmiş dediniz. Demek ki üç ondan da az pişirmiş ki beşi o hak etti. Ya Sonay bir dahakine artık kalırsa ne dersen biraz daha puan alabilmek için çiğ bırakman lazım. Yani sonuç olarak çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de işte böyle.
Demek ki ben lezzete veriyormuşum, değil mi?
Lezzete mi? Yok.
Evet. E, iki verdim gelinime.
Üçüncü tabaktan.
Yoksa beş verirdim.
E, tamam işte ben de onu diyorum.
Ben
Biraz daha çiğ bıraksa beşi yakalarmış.
en kötüsüne verseydim beş verirdim.
Üçüncü tabak.
Demek ki değil.
Siz çiğ mi seviyorsunuz?
Yok canım, çiğ de değildi ki.
Niye çiğ tabağa beş verdiniz? Çok net bir soru soruyorum.
Ama ondan lezzet aldım, ona verdim.
Size çok net bir soru soruyorum.
Ya çok şey olsa da gelinime beş verirdim. Neden kötüye vereyim yani?
Ama üç daha az pişirmiş işte. Bakın çok net. Ya ben şey mi, İngilizce mi konuşuyorum?
O, o, o da memnun değil bak verdiğim puana.
İkiden memnun değil çünkü en kötüsünü yapmayı başaramamış demek ki.
<laughs> Olur mu canım öyle şey?
Bugün başaramamış. Kız bugün elinden geleni yapmış.
Belki,
E, bilmiyor ki siz kötüye veriyorsunuz.
belki sana şimdi beş verdim.
Kahrolurum.
<laughs>
Birazcık haksızlık ettin değil mi kızlara? Kabul et. Ha?
Bilmem.
Birazcık.
Haksızlık olsa gelinime beş verirdim.
Yok, onu bulmaya çalıştığın kesin. Bu da en doğal hakkın ama yorumlarda falan böyle çok ben de anlayamadım. Neyi beğendin, neyi beğenmedin, kriterin ne onu çözemedim. Ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Tutar mısın kenarlarından? Ya Merve'ye ya eşime beş puan geliyor başka bir kayınvalideden. Yeşim mi, Merve mi? Aç bakalım. Merve!
Oh, bir an beş alacağım sandım. Oh. Seviniyor bir de ya.
Ya seviniyor ya.
Seviniyor. Allah'ım.
Niye sevinmeyeceğim?
Tabağını yer, tabağını yerle bir etti, beş verdi.
Niye sevinmeyeceğim? Niye sevinmeyeceğim ya?
Sonaycığım.
Seni ya.
Seni çok seviyorum. Asla unutmayacağım.
Sonay.
Teşekkür ederim.
Bak gerçekten sen bile Merve'den güzel tabak yapmışsın. Sen bile yani. Bak gerçekten şu an buna bak.
Kedi ulaşamadığı ciğere ne dermiş?
Ulaşamayayım.
Ne dermiş Yeşim'cim?
Ulaşamayayım. Ben bak ben senin üslubunda değilim.
Sen sonuca bakacaksın.
Ben onun devamını getirmem ama ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben demin de söylediğimin lafımın arkasındayım. Aynur Hanım'dan beş alırsam ben kahrolurum. Sen buna seviniyorsun ya, on sekiz yılını vermişsin. Hala şunu anlayamıyorsun. Aynur Hanım buraya her gün geliyor tın tın tın.
Sen de almıştın ama beş.
E, tamam ezberledim. Ben o kısmı ezberledim.
<laughs> Onu saymıyorsun.
Bana da bir kere, dur ben siz yormayın kendinizi.
<laughs>
Bana da bir kere beş vermiştiniz. Hatice'ye de bir kere.
Evet.
Evet biliyorum. Evet o gün de yapamamıştım. Özür dilerim. Bugün de e, malum gelininiz bir tık ilerleme kat etmiş. O da alamadı beşi. Demek ki Merve en vahim tabağı yapmış ki bugün siz yemekten anlıyorsunuz.
Dur bakalım kaynanan sana kaç verecek göreceğiz.
Tamam ben yapamamışsam bana bir versin. Ben kaynanama demiyorum.
Tamam göreceğiz.
Gel olmamış tabağı bul demiyorum.
Tamam.